Siirt il merkezine 3 kilometre uzaklıktaki tarihi Akabe yolunda yürüyüş yapıldı. Siirt Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü organizasyonunda gerçekleşen yürüyüşte gençler geçmişi 3500 yıla dayanan ve Asurlulardan kalma olduğu bilinen Akabe yolunu bir kez daha yürüyerek tarihin izlerini araştırdılar. Halen yapım aşamasında olan kapalı cezaevi infaz kurumunun yakınlarında başlayan yürüyüş, Ilısu Baraj Gölü kıyısında sona erdi. Yürüyüşe katılanlar buradan feribotlara binerek Tahtemendük olarak bilinen yere geldiler. Gençler yürüyüş güzergahında dev Türk bayrağını kayalıklara astılar.
Bak bastım. Solu yere sağlam basarsan bir şey olmaz sana.
19 Mayıs Gençlik Haftası etkinlikleri kapsamında belediye tarafından Akabe yürüyüş yoluna davet edildik. Ailecek geldik, katıldık bu yürüyüşe. Bilindiği üzere bu yol 3500 yıllık bir geçmişe dayanıyor. Ticaret kervanlarının kullandığı insan eliyle yapılmış dünyada bulunan 3 yoldan bir yoldur. Biz de bu tarihe tanıklık etmek adına ailemizle birlikte ilkbahar tadında geziye katılmak istedik. Çok güzel geçiyor, eğlenceli geçiyor, keyifli geçiyor. Organize eden herkese teşekkür ederiz.
Benim adım Muhammed Hasan. Ben Çatlıyım, Afrika'dan geldim.
Evet. Buraya geldim.
Evet, burada yürüyoruz ve arkadaşlar geziyoruz zaten. Çok güzel bir gün yaptık. Çok teşekkür ediyoruz. Siirt Belediyesi'ni, Valiyi çok teşekkür ediyoruz.
Siirt Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü olarak Gençlik Hizmetleri Müdürlüğümüzün gençleriyle birlikte Siirt Akabe yürüyüşüne katkı sağlamak için geldik. Gerçekten parkur çok güzel ve burada parkurun yarısında da şanlı Türk bayrağımızı açtık. Gençlerimizin gerçekten çok yoğun bir ilgisi var. Siirt'in doğası gerçekten çok güzel. Görüyorsunuz zaten. Umarız her sene böyle etkinlikler olur ve bizler de buraya katılım sağlarız.
Genç Kızılay ekibi olarak 3500 yıllık Akabe yolundayız. Tarihimizi öğrenmeye, görmeye geldik. Kızılay ekibi olarak bu tür faaliyetlerde bulunmaya gayret ediyoruz, önemsiyoruz bu tür durumları. Sunulan imkanlardan dolayı belediyemize de, gençlik merkezimize teşekkür ederiz.
Yürüyüş etkinliğini Gençlik Haftası kutlamaları çerçevesinde gerçekleştirdiklerini belirten Belediye Kültür ve Sosyal İşler Müdürü Murat Özikinci şöyle dedi.
Siirt Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğümüz olarak Gençlik Haftamız münasebetiyle Siirtli gençlerimizle birlikte burada geçmişi takriben 3500 yıllık bir tarihe dayanan Tarihi Akabe yolunda gençlik yürüyüşü tertip ettik. Bu yürüyüşümüzdeki amacımız gençlerimizi bir araya getirmek ve aynı zamanda Siirt'in geçmiş tarihini onlara tanıtabilmek. On binlerin göçünün yaşandığı yerler, buradaki yol güzergahımızdaki sırlar, gizemleri Doğa Koruma İl Müdürlüğü ekiplerimiz tarafından Siirtli gençlerimize anlatmak, tanıtmak, tarihimizi, kültürümüzü tekrar canlandırmak münasebetiyle bir araya geldik. Bu yürüyüşlerde bizlere destek olan bütün kamu kurum ve kuruluşlarımıza teşekkür ediyoruz ve bizden asla desteğini esirgemeyen kıymetli valimiz Osman Hacı Bektaşoğlu'na huzurunuzda teşekkürlerimi sunuyorum.
Çekül Vakfı Siirt İl Temsilcisi Ayhan Mergen de Akabe yolu hakkında yaptığı açıklamada Osmanlı İmparatorluğu son dönem mutasarrıflarından Arifi Paşa'nın kendi görev alanına giren bölgede yaptığı seyahate ilişkin izlenimlerini içeren eseri İstanbul'da Milli Kütüphanesi'nde Yazma Eserler bölümünde bulunuyor. Bu eserlerden edindiğimiz bilgilere göre dünyada 3 tane akabe bulunmaktadır. İnsan eliyle yapılmış zor sarp geçit anlamına gelen akabelerden bir tanesi de Siirt'tir. Siirt akabesi milattan önce 1500'lü yıllarda Asurluların bölgede egemenlik kurdukları dönemde yapılmıştır bilgilerini verdi. Yürüyüşe üniversite gençleri, Genç Kızılay ile Bisiklet ve Doğa Derneği üyeleriyle bazı vatandaşlar katıldı.